Bak, şey, Filistin bayrağını getirmişler.
Bayrağı görmüş, evet. Araba konuşuyor. Direkt
Nehirden denize özgür Filistin!
Bugün İsrail'in zulmüne, İsrail'in katliamlarına, İsrail'in vahşetine sessiz kalmayacağımızı, bu katliamların karşısında onurlu bir şekilde duracağımızı, bu ülkenin devrimcilerinin, bu ülkenin ilericilerinin, sosyalistlerinin, komünistlerinin, Filistin halkının her zaman yanında olacağını söylemek için geldik. Tekrar hoş geldiniz. Filistin halkının emperyalist müdahaleye ve Siyonist işgale karşı sürdürdüğü bağımsızlık mücadelesi uzun yıllardır sürüyor. Emperyalizmin ve Siyonist İsrail devletinin her türlü işgal ve yağma siyasetine karşı bağımsızlık mücadelesini yürüten Filistin halkının meşru direnişi bugün bir kez daha emperyalist saldırganlığın ve barbarlığın saldırısı altındadır. Filistin'in dört bir yanından yayılan ve Gazze'de sistematik hale gelen emperyalist yağma siyasetine karşı büyük bir tepkiyi ortaya çıkaran Filistin halkı İsrail'in haydutça saldırganlığı karşısında meşru bir tepki vermektedir. Dün İsrail tarafından hastanelere yönelik gerçekleştirilen alçakça saldırı sonucunda yüzlerce Filistinli hayatını kaybetmiştir. Gazze'yi bir açık hava hapishanesine çevirmesi yeni durumlar değildir. Bundan birkaç hafta öncesine kadar İsrail tarafından yapılan bir katliam ve İsrail'in Mescid-i Aksa'ya dönük attığı saldırgan adımlar Filistin direniş güçlerinin ve aslında bir bütün olarak Filistin halkının ayağa kalkmasına neden olmuştur. Bu aynı zamanda özünde Filistin'in halkının ulusal haklarının tasfiyesine dayanan bölgesel plana karşı da verilen bir tepki olarak görülmelidir.
Başta ABD olmak üzere emperyalist ülkelerin bölgeye dönük stratejisinde yeraltı kaynaklarının ve enerji hatlarının kontrolü emperyalist yayılmacılık açısından sorun çıkaran ülkelerin ya da iktidarların tasfiyesiyle birlikte en önemli sayılabilecek başlık İsrail'in güvenliğidir. Çünkü İsrail güvenliğinin sağlanması demek Orta Doğu'da emperyalizmin çıkarlarının korunması anlamına gelmektedir. Sağcı ve faşist Netanyahu hükümeti de böyle bir zemin üzerine oturmakta. Filistin'deki ulusal kurtuluş ve devletleşme mücadelesi o anlamda tasfiye edilmesi gereken bir yan barındırmaktadır. Tersi bir durum olsaydı şundan emin olabiliriz ki emperyalizm için Filistin bir numaralı müttefik olarak görülebilirdi.
Elçi defolsun, ilişkiler kesilsin.
Elçi defolsun, ilişkiler kesilsin. Elçi defolsun, ilişkiler kesilsin.
Kahrolsun İsrail, yaşasın Filistin.
Kahrolsun İsrail, yaşasın Filistin. Kahrolsun İsrail, yaşasın Filistin. 100 yılı aşkın bir zamandır devam eden Filistin sorunu o anlamıyla sadece Arapların gündemi ya da İsrail'in çıkarlarının savunulması gibi liberal ya da milliyetçi bir eksende ele alınamaz. Yurtsever Filistin halkı işgal altındaki toprakları için mücadele etmektedir. Bugün emperyalizmin her türlü araçla desteklediği İsrail devleti terörizm umacısına sarılarak haydutluğunu meşru hale getirmektedir. Dünyanın dört bir yanında emperyalist saldırganlığı meşru hale getiren büyük propaganda mekanizması çalışırken ABD ve İngiliz emperyalizmi silah güçleriyle müdahaleyi etkinleştirmeye çalışmaktadır. Yıllardır devam eden Filistin mücadelesinin dün karşısında olan emperyalist güçler bugün de topyekün İsrail'e destek açıklaması yapmaktadırlar. Filistin halkını yarım asırdan uzun bir süredir sistematik olarak katleden, etnik temizlik güdüsüyle hareket eden İsrail son büyük saldırısına hazırlanmaktadır. Devrimciler sizinle, diren Gazze, devrimciler sizinle. İsrail'in NATO'yu arkasına alarak gerçekleştirdiği gayrimeşru bu saldırganlık kabul edilemez. Faşist Netanyahu hükümetinin iç siyasette yaşadığı sorunları ve bölgede emperyalizmin sadık asgari rolünü pekiştirmeyi amaçlayan intikamcı saldırganlık bölgedeki tansiyonu yükseltmeyi hedeflemektedir. Yükselen tansiyon emperyalizmin müdahale alanını genişletmektedir.
Dünyanın dört bir yanında sahneye konan senaryonun benzerini gördüğümüz Filistin'de halkın sürdürdüğü meşru direniş uzun yıllara yayılan bir mücadeleyi içeriyor. Geçmişte anti-emperyalist ve laik karakteriyle bilinen direniş bugün din savaşları zemininde değil, bir kez daha emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesi zemininde yükselecektir. Filistin'deki esas mücadele emperyalist işgale karşı bağımsızlık mücadelesidir. Filistin direniş hareketlerinin ortak harekat nodasından yönettiği direniş tüm Filistinleri birleştirmektedir. Emperyalizm ve Siyonizme karşı Filistin halkının ortak mücadelesi tekfirciliğin ve mezhepçiliğin de panzehiridir. Emperyalizme karşı yürütülen bu mücadelenin meşruluğu asla sorgulanamaz.
Siyonistler yenilecek, Filistin kazanacak. Nehirden denize özgür Filistin!
Bugün tüm bölgeye yayılma ihtimali taşıyan bu saldırganlığa karşı İsrail ve Filistin arasında iktidarın itidal çağrısı yaparak tarafsız bir konum alması İsrail ile kurduğu bağların derinliğini göstermektedir. Doğu Akdeniz'de ve Kafkasya'da İsrail ile bağlar kuran AKP iktidarının bugün Filistin davasını sahiplenme şansı yoktur. İslamcı siyasetin emperyalizmle kurduğu ilişkiler Filistin'in bağımsızlık mücadelesinin karşısındadırlar. Filistin halkının mücadelesi gericilerin ve faşistlerin ufkuna sığmaz, sığamaz. Kendileri Amerikan uçak gemilerinin üzerine çıkıp poz verenler, Türkiye'nin NATO üyeliğiyle zerre sorunu olmayanlar Akdeniz'deki Amerikan gemilerini sorgulayamazlar. Bugün Gazze'de sürdürülen bu baskı ve işgal siyasetine karşı emekçi halkımızın, devrimcilerin, yurtseverlerin, ilericilerin ve komünistlerin bakış açısı bellidir. Nehirden denize kadar özgür Filistin. Bağımsız ve özgür Filistin'in yanında olanlar emperyalizmin, Siyonizmin ve Siyonist terörün karşısındadırlar. Saldırgan ve haydutça davranan İsrail devletiyle tüm bağlar derhal koparılmalıdır. Kahrolsun Siyonizm, kahrolsun emperyalizm.
Elçi defolsun, ilişkiler kesilsin. Emperyalistler, işbirlikçiler, İsrail Eyyamı unutma.
Emperyalistler, işbirlikçiler, Efraim Elrom'u unutmayın. Emperyalistler, işbirlikçiler, Efraim Elrom'u unutmayın. Boyun eğmeyeceğiz. Her zaman gerek Türkiye'de gerek dünyanın dört bir yanında ülkelerin devrimcileri komünist ne yaparsa yapsın karşısında bizleri, yani devrimcileri bulacaktır. Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız sona ermiştir.
Yaşasın!
Yaşasın direniş!
Nehirden denize özgür Filistin!
Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin!